Olacağım. AK Parti'den seçileceğim. Ama asla, bakınız bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Bütün parti teşkilatım da bunu biliyor. Herkese söylüyorum. Ben asla AK Parti'nin belediye başkanı olmayacağım. Belediyenin partisi asla olamaz. Belediyenin partisi olmaz.
O siyasi gömlek bir şekilde çıkmak zorunda. Etik olan aslında budur.
Çıkmak zorunda. Herkesi kucaklayacaksınız. Ben demin dediğiniz ırk, dil, cins vesaire vesaire ne olursa olsun ayrım yapmayan, sizi sırtından bıçaklayacağını bileceğiniz halde iyileştirdiğiniz takdirde o insana daha hizmet etmek durumunda olan bir mesleğe sahipseniz bunu size kimsenin tarif etmesine ihtiyaç yok. O çünkü artık sizin kendi kişiliğiniz, kendi teninizdir o artık. Her şeyinizdir. Onu sırtınızdan teninizi nasıl atamazsanız onu da atamazsınız. Ben böyle bir inanç içinde belediye başkanlığı için adaylığımı koydum ve teveccüh gösterildim. Bu güveni de hem insanıma karşı hem beni bu göreve layık gören Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Binali Bey'e, il teşkilatımıza ve genel merkezime karşı İnşallah utanmadan sürdüreceğim.
Evet, sonuçta bu iş ekip işi aynı zamanda zaman zaman yine aynı parti içerisinde çeşitli konuklarımızı da ağırladığımızda Hayat İzmir'den hareketle kendi ilçelerine örneğin Hayat Güzelbahçe diyeceksiniz siz de.
Evet, evet, evet.
Bununla bağlantılı farklı projeler yapacaksınız. Az önce söylediğimiz slogan belki bize getirecek güç sizde, size hizmet getirecek güç de bizde diyorsunuz. Bu anlamda da bir ekip çalışmasından bahsediyorsunuz.
Bir şey daha onu da söyleyeyim.
Hem de aynı zamanda son mesajlarımızı da alalım. Artık çok kısa bir süreç kaldı.
Evet, evet.
Bize ayrılan sürenin de sonuna geldik çünkü. Son olarak genel itibariyle neler söyleyeceksiniz Sayın Sandıklı?
Şunu söyleyeyim, ekip dediğiniz için söylüyorum. Bizim bir kere belediye meclis üyelerimiz son derece yüksek kalitede insanlarımız. Birinci kontenjan adayım benim. Ben seçilirsem seçilecek, seçilmezsem seçilmeyecek. Selim Yaşar Beyefendi, Yaşar Holding'in patronu. Yine birinci sıra belediye meclis üyem 35 proje genel sekreteri Sayın Binali Bey'in bize hediyesi. Biz yanınızdayız diyen bir kişi ve diğer kaliteli ekip arkadaşlarım beraber devam edeceğiz. Ama bizim ekibimizin esas parçası ne benim ne de belediye meclis üyelerim. Ekibimizin esas parçası halkımız.
Halkımız diyorsunuz.
Halkımız bize ne derse biz onu yapacağız, ne demezse onu yapmayacağız. Her şeyi beraber yöneteceğiz. Onlar ne derse biz onun sorunlarını tespit edeceğiz. O sorun takımı oluşturacağız. Sorun takımı, sorun tespit takımı.
Yani özetle biz onların, halkımızın pusulası olacağız diyorsunuz.
Nerelerde sorunlar var? Bir sorun takımı, evet, sorun takımı tespit ettiğimiz gibi beyin takımları da oluşturacağız. Çünkü Güzelbahçe'de beyin takımı çok fazla, her meslekten insanlarımız var. O beyin takımlarıyla da çözümleri beraber üreteceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bütün Güzelbahçeli hemşehrilerime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Çok sağ olun.
Onları çok seviyorum.
Evet, başarılar diliyoruz hem Güzelbahçe adına
İnşallah Allah utandırmadan onlara hizmet etmek istiyorum. Allah'a emanet olsunlar, sağ olsunlar.
hem de güzel İzmir'imiz adına hayırlı sonuçlar olsun inşallah. Tekrar başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum size. Sağ olun. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.